Niye aldın? Bobby burada mısın? Bak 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 bak, görüyor musun? Bak dans ediyor bak. Bobby.
Aşığım senin şu gözlerine tavlıyorsun. Beni sözlerinle ayrılırsak bana. Özledim de.
Bobby boş boş şarkı söyleme, hiç komik değil. Sana sıfır veriyorum, sıfır. Sıfır aldın.
Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum.
Tamam tamam Bobby, kaybettin ya. Niye troll yapıyorsun oğlum? Düzgün bir yarışma bile oynayamadık seninle ya. Neyse. O zaman dört yüz zümrüte anlaşıyoruz Mehmetciğim. Anlaşalım bak. Abini kırma bak. Ferit ve BoraLo burada bir paraya ihtiyacımız var. Affedersin yani. Biraz sıkışıklığımız var da bir e, açık arttırmaya gireceğiz Mehmet. Senden ricam bizi kırma. Bak Ferit, Ferit Reis de buraya gelmiş. Yani bu kadar yol yapmış. Bu kadar uğraşmış. elli zümrüt sana koymaz Mehmet ama bize koyar. Anladın mı? Bize koyar.
Tamamdır BoraLo, vereyim o zaman.
Adam ya, adam ya. Tamam sen bana gönder onları Mehmetciğim. Koruma. Sen de iyi bir çocuğa benziyorsun. Güzelsin. Ee, tamam şimdi e, zümrütler geliyor dostlarım. Ferit ben sana demiştim, bana güven oğlum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, otuz iki. Bir dakika hesaplama yapıyorum. Tamam doğru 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 tamam doğru. O zaman biz gidelim. E, hayırlı olsun, satışımızı yaptık. Noterde buluşuyoruz Mehmetciğim. Bizim köye gelirsin. Hadi Feride yürü gidiyoruz Feride. Ama alabileceğim bir şey yok mu şurada ya? Ya şunu bari şunu bunu alayım ya. Hay tüküreyim dostlarım. Kollarım bozuldu görüyor musunuz? Olaya ah gitti, kollar gitti. Oh harekete bak benim. Oh.
Bozuldu gönlümün üzüm bağları.
Ne lan Bobby?
Pikachu.
Ah böyle atarlar işte oyuncağı yere, gördün mü? İçinde. Hayır tahmin ettiğim şey lütfen olmasın lan, bütün her şeyi kırmışsın Kevin.
Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar.
Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Gel artık buraya eşek tavuk, hıyar tavuk, turşu tavuk.
Gerekiyor Bobby. Yani bu yamultmak el, el hareketini ayarladı Bobby. Şu anda bir şeyler yaptı ama.
Çok iyisin, çok iyi yamulttun. Biz çok iyiyiz.
Bobby manyak manyak şeyler söyleme, manyak manyak hareketler yapma ya. Ne yapıyorsun oğlum? Böyle hareketler yapıyorsun oğlum sen. Ha? Niye böyle garip hareket? Oğlum bıraksana, ellerini çırpmasana.
Çırpacağım çırpacağım. Ben Bobby'yim, çırpacağım.
Aa vallahi deli ya, vallahi. Yıldız seninle gerçekten çok yapı kapışması videosu yapılmasını isteniyordu ve ben de bu yüzden seni buraya getirdim. Hoş geldin.
Hoş buldum. Yapı yapamayan portlak kafa BoraLo, nasılsın? İyi misin cırtlak?
Hayır bak şimdi bak daha yeni başladık. Niye böyle şeyler söylüyorsun Bobby? Ya
Bozuldu gönlümün üzüm bağları.